Hayırdır abi? Daldın.
Ya canım sıkılıyor Necip. Yarın boşanma davası var da.
Abi sıkma canını ya. Zamanla geçer. Yeni birini bulursun. Yeniden seversin. Unutursun zamanla. Hı?
Zor be Necip. Zaman her şeyin ilacı tabii. Ama bundan sonra tekrar birine güvenebilir miyim bilmiyorum.
Yani güven meselesi biraz şöyle söyleyeyim.
Abi, bir sorunumuz var.
Ne var Mesut?
Abi kapasite raporu almamız lazımmış. Dosyamızda eksik var.
E ne yapacağız peki?
Oradaki odadan onaylı bir kapasite raporu almamız lazımmış.
Tamam, ben Akif abiyi ararım, halleder.
Ya yetişir mi? 2 gün kaldı şurada.
Akif abi yetiştirir, merak etmeyin siz. Alo, Akif abi ben Yaman. Nasılsın?
Feraye, canım. Ne oluyor güzelim sana ya?
Yarın her şey bitiyor Feraye.
Kıyamam sana. Hadi bırak şunları, gel içeri gidelim. Gel. Ah be güzelim.
Yaman vallahi yakalanacağız ha.
Ne var be? Karım bir çiçek istedi, ben de koparıyorum.
Yürü, yürü.
Çok güzel bir sabah oldu. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi. İyi olduğuna da sevindim.
İyiyim. Hoşça kal.
Güle güle. Feraye.
Yaman.
Biraz yürüyelim mi? Aşağıda bekliyor.
Aşağıda mısın? Olur.
Tamam, bekliyorum.
Yaman. Biraz yürüyelim mi dedi.
Feraye, ister misin bu deli barışmaya gelmiş olsun?
Ya. Zehir saçmaya gelmiştir yine. Ya da şartı şurtu vardır mahkemeyle ilgili. Öf. Anahtarı nereye koydum ben ya?
Ay cebine koydun ya şaşkın. Bana bak, çarçurt yapma çocuğa. Seviyorsun Yaman'ı hala. Belli her halinden. İn şimdi aşağıya. Güzel güzel konuşun.
Gitmesem mi konuşulacak ne kaldı ki?
Ya hadi hadi. Hadi güle güle. Hadi.
Mesut, ben abimin halini hiç beğenmiyorum.
Niye ki?
Ne bileyim. Ya bir türlü unutamadı şu Feraye'yi.
Kadın sürekli burnunun dibinde toprak yüzünden. Nasıl unutsun?
Ha. Etrafında olmasa unutur diyorsun yani.
Yok. Öyle demiyorum.
Ne diyorsun peki?
Sen abimin hala Feraye'yi deli gibi sevdiğinin farkında değil misin?
Öyle mi diyorsun?
Öyle tabii. Görmüyor musun ne hale geldi dağ gibi adam?
Ya sen şimdi bir şey bilsen. Bu bildiğin şey abinle aranı açacak olsa. Ama geri dönüşü olmayacak bir biçimde.
Beni affedebildin mi? Selma. Allah kahretsin bu karıyı ya! Hala oynuyor benimle. Nasıl bir bu ya? Bir de beni affedebildin mi diye mesaj atmış.
Mesut, Mesut dur nereye ya?
Gerçekten benimle tanışman Toprak için mi oldu?
Hayır Yaman. Tesadüftü bu. Seninle tanıştıktan sonra öğrendim Toprak'ın oğlum olduğunu. İşte o sünnet düğününde emin oldum.
Neden sakladın peki benden?
Nasıl söyleyeceğimi bilemedim. Aramız da kötüydü o ara. Sana Toprak için yaklaştığımı düşünmenden korktum. Nitekim yanılmamışım çünkü öğrendiğinde ilk tepkim bu oldu.
Neden sonra ta ne zaman öğrendin Feraye? Ben sana kaç kere sormadım mı? Bilmediğin başka bir şey var mı diye. Diz çöküp yalvarmadım mı? Sakladığın bir şey varsa söyle diye. Gözümün içine baka baka bana yalan söyledin. Bir şey yok dedin. Ne toprağı ne de serveti söylemedin.
O mesele senin bildiğin gibi değil bir kere. Sen hiç bana sormadın.
E söyleseydin o zaman. Kerpetenle laf mı alalım ağzından?
Sen bana söylettin mi? Tokadı çakıp sokağa attın hatırlarsan. Hem neden şimdi? Neden soruyorsun ki sen bana bunları? Yarın boşanıyoruz diye mi?
Evet. Bana sormadın deyip duruyorsun. Soruyorum işte. Nasıl bir ilişkiniz vardı sizin bu servetle?
Ah, ulan yuh be! Hala ilişki mi diyorsun sen ya?
Pavyon konsomasyonu mu demek istiyorsun yoksa?
Yeni mi aklına geldi sormak ha?
Evet, var mı? Yeni aklıma geldi. Bana her şeyi açıklayacaksın.
Sana hiçbir şey açıklamayacağım. Tamam mı? Ben kendimi servet gibilere mıncıklatan bir pavyon kadınıyım. Sana da layık değildim zaten hiçbir zaman. Aman be! Yarın görüşürüz mahkemede.
İyi ki yarın boşanıyoruz.
İyi ki.
O kibarcıkla da evlenirsin artık.